Albayrak Grubu Hüsnü Hat Takvim Projesi 2014 yılından bu yana yapılmaktadır. Bu sene 10.sü düzenlenen takvim projesinin konusu Besmele-i Şerif. Bir kapak ve 12 aydan oluşan takvimde 13 hattat ve 13 eser oluşmaktadır. Benzerlerinden farklı olan bu projenin yapım ve sonrasında birkaç aşama vardır. Öncelikle konu ve hattatlar belirlendikten sonra hattatlar arasında toplantılar yapılmakta, kendi çalışmaları, istifleri, tasarımları değerlendirilmektedir istişare halinde. Ve bu istişareler sonunda tasarımlar son noktaya, aşamaya gelmektedir. Tasarımlara son karar verildikten sonra Ramazan ayının bereketinden de nasiplenmek niyetiyle yazılar Ramazan ayında yazılmaktadır. Ramazan ayında yazılan yazıların altında genellikle tarih kısmında Ramazan ayının simgesi olan nun harfi de kullanıldığını görmekteyiz. Takvimde 13 hattat ve kendi mahir oldukları, uzman oldukları yazı çeşitleriyle hazırlandığı için yazı açısından da bir çeşitlilik sunmaktadır. Aynı zamanda yaptığımız bu istişare toplantılarında günümüz sanat zevkini en doğru bir şekilde aktarma niyeti de gütmekteyiz. İlk önce takvim Ramazan ayında yazılan yazılar İstanbul'da bir tanıtım sergisiyle sanatseverlerle buluşuyor. Daha sonra Anadolu'nun farklı şehirlerinde ve yurt dışında da, özellikle yurt dışında Türk hat sanatının günümüz sanat zevkini taşıması açısından bu yapılan sergiler çok önemli bir yer tutuyor. Aynı zamanda takvim olarak da basıldığı için hiç umulmadık yerlerde de bu takvimi biz görmekteyiz ve insanlar hat sanatıyla daha kolay ulaşması sağlanmaktadır. Aynı zamanda Albayrak grubunun destekleriyle oluşan Ketebe.org İslam Sanatları portalinde de serginin yazıları dijital olarak da sergilenmektedir. Bu sene ben de Besmele-i Şerif sergisine, yani takvim projesine makili yazı çeşidiyle katılıyorum. Şubat ayında olacak yazımda el yapımı kağıt ve is mürekkebi, akrilik mürekkep ve altın kullanıldı. Bis kelimesi siyah is mürekkebiyle Allah lafzı, lafzatullah 22 ayar altınla, Er-Rahman ve Rahim de beyaz akrilik mürekkeple yazıldı. Yine yazının imza kısmında kendi imzam bulunmakta. Bu şekilde yazımızı da hazırladık. Sanatseverleri tanıtım sergimizin yapılacağı Tophane-i Amire'de ve diğer şehirlerde de yapılacağı zaman bizi dijital platformlardan takip ederek de diğer sergilere iştirak etmelerini tüm hat severleri bekleriz.